Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor oynayacağız. Hemen şurada. Nerede Hello Neighbor? Az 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 ne? Hello Neighbor, Hello Neighbor, Hello Neighbor, Hello Neighbor, Hello Neighbor. Heh. Hello Neighbor. Böyle yazılıyor sanırım. Bakın. İncir. Bu zaten bende var ki ya. Hayır istemiyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi durun arkadaşlar gel. Bunlar girilmiyordu en son. Ben bir gireyim şu şeye. Bunlar oyun falan yüklenmiyordu. Hiçbir şey. Brawl Stars falan yükleniyor mudur arkadaşlar? Bir bakalım, yükleniyorsa biz yaşarız. Brawl Stars video, video Brawl Stars videosu olacak. Neyse. Salla salla kafayı salla. Salla salla ya bunun da gir, gir, gel girmeyecek işte gene arkadaşlar. Şimdi bir, biz bir, bir oyunu açalım bak. Bunu iz, bunu açalım. Oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız. Biraz sesimi değiştirmiş olabilirim. Olur. Bakın bu oyunu bilmeyenler varsa adam şaka, bu videoyu izlemesin bu bu şeyi bilmeyenler varsa. Orada bu şey videolu mu bir şeydi bu arada, benim V I P olduğum için şey oluyor. Şey oluyor. V I P de normalde şey de veriyorlar. Ama ben onları hiç kullanmıyorum. Yani vermediler bana daha. Çünkü daha yeni üye oldum. Bu arada arkadaşlar or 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 diye or or dedim kaldım öyle. Ailesi geleceğiz. Ne geldi yeni? Oğlum bunlar eskide kaldı ya. Şu T V Man'i koyalım hadi gelin. T V Man Drive. İyi lan iyi. Ben, şimdi ben bunu bir dev yapacağım. Yanlış yer. Bir de şey koyalım şundan. Next spot. Şey vardı burada. Heh. Şu vardı, bunu koyalım. Bakalım böyle bir şey işte. <coughs> Bir de şunu da koyalım ya da durun. Şunu koyalım. Ne çok konuştunuz be. O zaman uçuyor. Buraya bir portal koyacağız. En üstte. <laughs> Ya uçarak geldim şuraya. Şimdi şuraya koyacağız onu da. Tabii. Şuraya attım. Sen ne ara geldin be adam?
What the hell? Seni gel ben bir şöyle aşağıya. Neredesin lan? Gel gel. Burada. Miş. Gitmiyor. Neredesin? İpince bir şey de gelmiyor o yüzden. Bay bay. Gitti. Şu an bir sürü T V Man koyacağım değil mi arkadaşlar? T V Man, T V Man. Hatta bir tane şundan koyalım. Bu nasıl ya? Böyle bir şey boka benziyor aynı. Bunları ağzına sıçar onlar. Bana benim hiç ellememe gerek yok. Hatta dur ben elleyeceğim birazcık. O da neyle elleyeceksin diye sorarsanız bunlarla. Tam çok pardon. Hemen bir uçun lan. Aha, uçun. Uç. Dur. Şimdi oğlum gittin hadi. Git. Sen, sen gönüllü gibisin. Hepiniz. Pap. Kendim de geldim yanlışlıkla. Hı? Ya o zaman ben götürürüm. İşleri bitti mi bunların? Şu an ha, bundayız değil mi? <laughs> Şu an herkesi uçuruyorum. Sonra kadar uçsunlar, ben sonra bunu atom atom diyorum yakacağım. Bak şurada bir T V Man var. Fena bunlar ayağa kalkacak oğlum. Her T V Man ölmüş. <laughs> Deprem oluyor. Göte bak. Bak. Göte bak. Panik atayım mı lan? Bak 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 silah sokayım. Ah. Götüme vur. Arkadaşlar şimdi bakın. El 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 el. Şimdi gelin arkadaşlar. <laughs> En sevdiğim FIFA FIFA. Yan. Bağırma sen de. Götünden yapacağım. Ya sus lan. E bağır bağır hadi bağır bağır ben bu. Öldü ki.
Ya öyle aldım. Sen ölmen gerek. Ölürsün. Yan lan. Ailesi olsan seni yakacağım. Şunu alalım. Diamond sus lan. Bağırma lan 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 lan. Aa, bağırma bağırma bağırma. Duyacaklar. Aa! O iyiymiş lan. Ne zaten ölecek. Nereye girdim bak. Buradan girince what the fuck mı? Ha bak. Water bu ne? Su. Su silahı. Ben normalde bunu bilmiyordum. Su silahıydı bu. Bak water diyor. Su yani. Kara deliği aldım. Şu an çok. Şu an etrafında ben bunu bir yoğurayım. Şunu hop. Şöyle gel. Bak götünü dön. Sen ölmedin mi? Ananın ömrünü. Ben seni hop. Hafif. Yan. Lan yan lan. Bağırmaya. Ya bağırma lan. Tamam hadi söndürüyorum. Al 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 sön. Sön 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 sön. Tamam sön. Ya mal bu su silahı su. Su sıkıyorum su öl. Öldü geri zekalı biz. Oh. Götünü dönmüş. Ya bu ne lan, osuracağım. Osur. Harbiden osuracakmış. Osurduğum için gel. Yapacağımı sanırım anladın geç. <laughs> Yürü git. Nereye gitti lan o? Senin gibi şeyim ben. Ha, mal bu ölmüş. Öldü mü lan? Bak ölmemiş. O zaman ben seni şöyle bir öldüreyim. Bak. Burada bir ölmemiş var. Bum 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 bum. Kimdi? Tıkış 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 tıkış. Bak.
Ölecek. Bak şöyle şey yapayım ben. Tam oraya doğru düşmesi gerekiyor. Tamam. O birazcık değişik uçuyor. Bu ne lan, os mu yapıyorsun? Şimdi bak. Bunu havada tutacağım. Bak şuradaki ne? Bak işte işte. Kalkacak mı ayağa kalk? Kalkacağım mı lan ayağa? Kalkacaksan şöyle bir kıyağımız var. Bu ne zaman şöyle şimdi aşağıya iniyorum arkadaşlar. Şimdi şu ölmüş. Ay götüm. Kalkmıyor. T V man. Yine mi bu kirpilerin ağzına sıçayım? İstemiyorum randevu falan. Geri dön. Niye böyle olmak zorunda bu oyun? Neyse. Başka bir oyun oynayalım artık. Ya ne başka bir oyun oyun. Geri gir oyun. Ya da başka bir oyun oynayak, evet. Ne oynayalım? Doğru düzgün bir oyunum yok ya. Bak P U B G Mobile var. Mobil. <laughs> Mobil var da işte. Oynanmıyor. Bu şey oynayalım mı arkadaşlar ya? Nerede? Bak bunda iki tur oynarım sadece bunda. İstemiyorum kardeşim. Bak şunu oynarız. İki tur. Bunda sadece iki tur. Girsin. Alo. Araba. Ne oluyor lan? Ya işte Backrooms'un sesi İlkin sek oldum. Sektir. Sektir oldum. Sek Sektir diyorum. Bazı zamanlar. Bak. Aa, burada. Allah. Arkadaşlar durun, şarj alet düştü. Allah bunun gibi şarj aletin belası. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz. Bay bay.